Sevgili izleyenler, bizler alanında uzmanlaşmış isimleri sizlerle tanıştırmaya ve buluşturmaya tüm hızıyla devam etmekteyiz efendim. Mersin'de kendinizi evinizdeki kadar rahat hissedebileceğiniz bir pansiyondayız aslında. Ve bu pansiyonun işletmeciliğini yapan çok değerli iki ismi ziyarette bulunduk. Dilerseniz bu işletmenin en iyi şekilde, güçlü bir şekilde idaresini sürdüren çok değerli Özgür Bey'i tanımakla başlayalım. Merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba. Ben Özgür Yola geldi. Ee, Silifke doğumluyum. Ee, ilk ve orta öğrenimimi Yozgat'ta gerçekleştirdim. Ee, üniversiteyi Niğde'de okudum. Aynı zamanda edebiyat öğretmeniyim. Ee, bu işi sevdiğimiz için çok fazla misafirimiz geliyordu. Yani annem artık diyordu ki oğlum çok geliyorlar, çok geliyorlar. Dedi ki ne yapalım biz? Güzel bir yer devralalım ve onun işletmesini yapalım. Burası bize üç yıl önce düştü. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları arasında düştü. Burayı devraldığımızda her yer atıl bir haldeydi. İçi, dışı, düzeni derken yeğenimle, eşimizle, dostumuzla el attık. Dedi ki ne yapabiliriz? Yavaş yavaş farklı bir konsept geliştirdik. Kızkalesi'nde böyle bir konsept yoktu. Bizden sonra zaten yavaş yavaş bir mavi beyaz kültürü de hasıl olmaya başladı. Pansiyonumuzda on iki odamız, üç de personel odamız olmak şartıyla on beş odamız mevcut. Ee, bir içeri, bir de dışarı mutfağımız var, mangal alanlarımız var, oturma alanlarımız var, alt oturma bölümlerimiz var. Özellikle akşam vakitlerinde ışıklarımız ve kalenin ışığıyla birlikte eşsiz bir manzara eşliğinde gelen misafirlerimiz yerlerini gündüzden rezerve ediyorlar ve akşam geldikleri zaman yiyeceklerini gündüz sahile inmeden söylüyorlar. Ama buranın en güzel tarafı da harika bir kahvaltı veriyoruz. Yani hem serpme kahvaltımız hem de tabakta kahvaltımız var fakat dolu dolu bir kahvaltı. Özellikle mevsiminde domates e, serası ya da domates tarlası olan arkadaşlarımız, yeşillik tarlasında arkadaşlarımız, muz kendimizde var, çilek kendimizde var, karpuz yine e, elimizin altında. Hepsi doğal bir şekilde alıyoruz, getiriyoruz. Gelen misafirlerimize servis ediyoruz. Evet. Buraya en güzel hizmeti sunup e, gelen misafirlerimize de bazı alternatifler yaratma peşindeyiz. Sadece bu da olmayacak. E, Bu alanın dışında kendi hizmetimiz olan çiftliğimizi de bu alana dahil edip gelen misafirlerimizi oralarda da gezdirmek, geldikleri zaman aynı zamanda çocuklara ayrı bir alternatif sunma peşindeyiz. Yani aktivite anlamında sadece deniz değil, geldikleri zaman e, bitkilerle haşır neşir olsun istiyorum. E, onun planlamasını da yapacağız. E, büyük bir ihtimalle de seneye bunu hayata geçiririz.
Özgür Bey, sohbetimizi sonlandırmadan önce şu an bizi izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Çıkın çıkın gelin. Biz daima buradayız. Bizim misafirlerimizle varız. Onlar olmadan zaten bu yerin de bir anlamı yok. Onlarla güzel. E, sezonumuza hazırız. Hepsini bekliyoruz. En güzel şekilde de ağırlayacağımıza eminiz. Sadece bir telefon kadar yakınlarındayız. Bir telefon açsınlar, gerisini bize bıraksınlar.
Çok teşekkür ederim. İş hayatınızda başarılar dilerim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, gelin bu işletmenin bir diğer güçlü ismi olan çok değerli Necmi Ertekin'i tanımakta başlayalım. Merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Efendim, sizleri de tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de. İsmim Necmi Ertekin. E, Silifke doğumluyum. Abimle yaklaşık üç senedir ona yardımcı olmaya çalışıyorum işlevlerde, müşteri girişlerinde, çıkışlarında.
Şimdi şöyle müşterilere baktığımızda genelde burada çocuklu e, aileler mi geliyor yoksa bireysel birebir kalanlar mı var?
Şimdi yüzde seksen aile girişlerimiz oluyor. Hani yüzde yirmi de yeni evli çiftlerimiz oluyor. Nişanlılar vesaire vesaire. Yani bunlar genel ağırlıkla. Hani genel potansiyelimiz aile.
Evet. Nişanlı, işte yeni evli çiftlerimize balayı, özel odalar gibi odalarınız mevcut mu?
Tabii ki de efendim. Manzaralı kısımlarımızı özellikle şey yapıyoruz hani böyle özel günlerde, yani doğum günü oluyor, nişanlım gelecek misal diyorlar. Önden rezervasyonlarımız var. Hani bizler onlara göre şeyler yapıyoruz. Odaları onlara göre. Gelmeden önce de fotoğrafını çekip atıyoruz misafirlerimize. Zaten de yüzde yüzü burada oluyor yani.
Evet. Şöyle konaklama olarak baktığımızda kendimizi rahat hissedebileceğimiz bir yer ve ayrıca manzarası gerçekten dört dörtlük. Şöyle düşünüyoruz, acaba her bütçeye uygunluk var mı?
Şimdi şöyle, e, biz de misafirlerimize bütçe anlamında yardımcı olabiliyoruz. Hani fiyatlarımız çok yüksek tavanda tutmak yerine hani biraz daha oturtmak istiyoruz. Hani kendi açımızdan hani müşteri potansiyellerimizi. O yüzden orta derecede tutuyoruz fiyatlarımızı.
Çok güzel. Şimdi hazır bahar aylarındayız ve yaz aylarına giriş yapmak üzereyiz. Ee, çok da güzel bir alandayız aslında. Manzarasından bahsetmiştik. Peki şunu da merak ediyorum. Şurada hemen bir salıncaklarımız görüyor, görünüyor. Birçok alan mevcut. Bunları düşünmek nereden geldi aklınıza?
Şimdi şöyle söyleyelim, hani daha önce açtığımızda şimdi çocuklu aileler çok fazla geliyor.
Hı hı.
Hani bir de hani şey olduğu için hani çocuklar sürekli dışarı gitmesin, hani içeride fazla ses olmasın, misafirlerimize rahatsızlık olmasın.
Ondan sonra bu fikri işte yaptı Özgür Bey de söyledi, hani salıngaç yapalım, en azından bir nebze çocukları orada tutalım.
Hı hı.
Hani gelen misafirlerimiz de zaten orada fotoğraf çekilsin. Hani vesaire, iyi bir ambiyans olsun diye aklımıza geldi.
Evet, alanlarımız da mevcut aslında. Peki eminim bu sohbetten sonra izleyicilerim sizlerle iletişim kurmak isteyeceklerdir. Ailesiyle birlikte ya da sevdikleriyle birlikte gelmek isteyeceklerdir. Sosyal medyada hangi isimle varsınız? Bir de bulunduğunuz yer tam olarak neresi?
Tabii ki de Instagram hesabımız Özgür Pansiyon otuz üç. Facebook hesabımız Özgür Pansiyon. İletişim numaramız beş yüz kırk dört üç yüz doksan altı on seksen beş. Bu numaralar ve iletişimden alabilirler.
İletişim aslında evet. Sohbetimizi sonlandırmadan önce sizlerden de duyabilir miyiz? Gelecek hayal ve hedefleriniz neler olacaktır? Bir on yıl sonra, yirmi yıl sonra kendinizi nerede görmek istersiniz?
Bir on yıl, bir yirmi yıl sonra kendimizi yine aynı bir işletme. Hayalim sadece kendim. Kendime ait bir otel. İdealim de var.
İnşallah diyelim. Peki burada bir gününüz nasıl geçiyor?
Burada bir günümüzü şöyle anlatayım. Sabah kalktığımızda kahvaltı servislerimiz vardır misafirlerimizin. Kahvaltı servisini verdikten sonra genel personellerimiz zaten temizliğini yapar. Ben de iletişim numaramızla çalıştığımız tatil firmalarından arayanlara rezervasyonlar, hani ön büroluk yapıyorum. İşte oda satışlarım, işte kahvaltı vesaire şeyler satışları bende. Hani akşam saat dört beşe kadar, yani bir öğün yirmi dört saat açıktır telefonum. Hani herkes de kontak kurma peşindeyiz.
Evet, şimdi online satış olduğunu da söylediniz. Orada fiyatlandırmalar nasıl? Fark edebiliyor mu sıcak satışla?
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii ki de şimdi bizlerin üç tip odamız var. Şimdi büyük odalarımız, hani geniş çaplı altı kişilik, yedi kişilik odalarımız fiyat politikası farklı. iki kişilik ön manzaralı iki artı bir çocuklu olan üç kişilik odalarımız farklı. Bir de arka dağ konseptli olan odalarımız var. Ha, hepsinin farklı yani şeyleri, fiyat politikaları farklı.
Peki, herkes çıkıp çıkıp gelsin mi efendim?
Tabii ki de çıkıp çıkıp gelsin. Mersin, Kız Kalesi, Erdemli.
Herkesi bekliyor muyuz?
Herkesi bekliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. İş hayatınızda başarılar dilerim.
Teşekkür ederim, sağ olun.